Otur bakayım şöyle bir karşıma. Otur. Ayakta kalma, otur. Hey sen, baba, anlat bakalım neden karına bu kadar kötü davrandığını, eşine bu kadar kötü davrandığını. Olayı bana bir anlatır mısın?
Ya memur bey, ben anlatamıyorum sanırım size. Benim karım benden önce yatağa yatıyor ve benden önce de yatakta uyumak istiyor ve çok yorgun olduğunu itiraf ediyor ama ben bunu kabul etmiyorum.
Bana önce o el kol hareketini yapmayı bir bırakın, ondan sonra öyle konuşun. O el, el kol hareketini yaparak benden konuşmayın sakın. Sizin karşınızda uşağınız yok şu anda ya da eşiniz yok şu anda. Sizin karşınızda memur var. Ben memurum bu arada, kendinize iyi sahip çıkın, yoksa siz de sonunuz kötü olur. Evet, anlat şimdi olayı, devam et anlatmaya.
Tamam polis bey, kusuruma bakmayın. O zaman bir daha el kol hareketi yapmam ve olayı anlatmaya devam ediyorum şimdi. Yani memur bey, anlayacağınız yani benden önce karım akşam olduğunda, akşam olunca her akşam benden önce yatağa giriyor ve benden önce uyumak istiyor ve ben de buna asla izin vermiyorum. Çünkü ertesi gün hiçbir şekilde işte çalışmıyor herhangi bir işte ve ben sadece işe gidip para kazanıyorum ama benim karım hiçbir şekilde çalışmıyor, evde duruyor. O yüzden ben ondan önce benim yatağa yatmasını istemiyorum. Yani önce ben yatağa yatacağım, ondan sonra yatacak.
Aa, demek öyle ha? Tamamdır baba bey. O zaman önce şimdi sizi ve karınızı mahkemede görüştüreceğim. Önce bir mahkemeye çıkartacağım sizi. Polis olarak, polis memuru olarak. Buyurun isterseniz mahkemeye geçelim.
Hay hay memur bey, tabii ki başlayalım. Hadi hızlı bir şekilde başlatın işlemleri. Evet baba bey, lütfen bir an önce problemleri anlatınız ve ondan sonra işlemlere başlayalım. Tamamdır, o zaman hemen anlatmaya başlıyorum savcı bey.
Şimdi önce şöyle başlamak istiyorum. Ben sizi hiçbir şekilde sevmiyorum ve bundan sonra da hiçbir şekilde sevmeyeceğim ve siz kim olduğunuzu bilmiyorsunuz ve ben sizin kim olduğunuzu biliyorum ve bundan böyle artık hiçbir şekilde kabul etmeyeceğim, hiçbir şekilde kabul etmek istemiyorum ve bundan böyle artık yeter diyorum, yeter.
Çok teşekkür ederim baba bey. O zaman şimdi sizin eşiniz biliyorsunuz ki hapishaneye atıldı sizin yüzünüzden. Ve onun hapishaneden çıkarılmasını bekleyelim, ondan sonra işlemleri yapmaya devam edelim. Sizin eşiniz hapishaneden çıktıktan sonra da bir de onun görüşlerini alacağım. Ondan sonra işlemlere devam edeceğiz. Tamam mı baba bey? Sizin için bu sorun olur mu?
Yok yok savcı bey, hiçbir şekilde sorun olmaz. Hiçbir şekilde sorun olmaz savcı bey, sıkıntı olmaz. Pekala, tamam o zaman. O zaman bekleyelim sizin eşinizin hapishaneden çıkmasını, getirilmesini buraya, mahkemeye. Ondan sonra işlemlere devam edelim. Evet hanımefendi, biliyorsunuz ki eşiniz tarafından, yani eşiniz yüzünüzden hapishaneye atılmışsınız. Onun işlediği suçları da hem polis memurları hem de ben de almış oldum. Buraya deftere yazdım. Şimdi bir de sizin görüşlerinizi almak istiyorum müsaadenizle.
Ta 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 tabii ki memur bey, tabii ki tabii ki savcı bey, pardon, ne söyleyeceğimi bilemedim bir anda. Çok şu anda üzüntü içerisindeyim. Ben şu anda bu şeyleri nasıl yaşadığımı hiçbir şekilde bilmiyorum ve olayı hemen anlatmaya başlıyorum. Bir an önce olayı anlatmaya başlıyorum savcı bey. Hiç merak etmeyin. Hemen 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 başlıyorum. Allah çok savcı bey kusuruma bakmayın. Şu an çok üzüntü içerisindeyim. Çok üzüntülüyüm maalesef. <laughs> Ben nasıl böyle şeylere düştüm? <laughs> Ben nasıl böyle problemlere düştüm? Ben nasıl böyle şeyler başıma geliyor benim ya?
Aa lütfen ama ağlamayın hanımefendi. Lütfen olayı anlatın siz, ben bu sizin de görüşlerinizi alacağım. Hadi. Olayı siz anlatmaya başlayın, ben sizin de görüşlerinizi bir alayım. Ondan sonra da karşılaştıracağız zaten.
<laughs> Tamamdır, pekala savcı bey. Anlatmaya başlıyorum.
Savcı Bey, önce olarak şöyle başlamak istiyorum. Ben hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadım. Benim eşim kendisi geldi bana sataştı. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Ve ben eşimden boşanmak istiyorumdur. Ve ben eşimle tartışmışımdır. Ve eşimle boşanmak istiyorum Savcı Bey.
Çok teşekkür ederim baba beyin eşi hanımefendi, görüşlerinizi bana aktardığınız için. Şimdi görüşlerinizi yazdım deftere. Şimdi görüşlerinizi aldıktan sonra devam ediyorum mahkemeye. Baba bey, siz Hatice Hanım'la boşanmayı kabul ediyor musunuz? Evet diyorum savcı bey. Hatice Hanım, siz Ahmet Bey'le boşanmayı kabul ediyor musunuz?
Evet savcı bey, sonuna kadar kabul ediyorumdur. Yüzde yüz, yüzde bir milyon, yüzde bin kabul ediyorum. Artık onun suratını bile görmek istemiyorum ve artık onunla boşanmak istiyorum yüzde yüz. Boşanabilir miyim artık?
on altı Eylül Salı günü tarihinin boşanma davasının mahkemesi kabul edilmiştir.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi, sonunda boşandım şu eşimle, sonunda Ahmet'le boşanabildim ya Rabbi, sana şükürler olsun. Yes be, Allah'ım sana şükürler olsun be, sonunda, sonunda boşandım.